Dostlar herkese hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES iki bin yirmi dört mobil videosuyla karşınızdayım. Klasman kasmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi maça geçmeden önce yukarıdan bir kanala abone olursanız, bir de videoyu beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi gelin yavaştan maçımıza geçelim. Güzel bir rakip buldu. Joker. Güzel. Rakibin kolektif gücü de gayet iyi. Ronaldo, Neymar, Sörloth, kim? Uf, Alisson düşüşte. Alisson'u çıkardım. Beckenbauer, Kimmich geç. Haaland, Sörloth, Neymar. Neymar iyi ya, kalsın, tamam. Romario, Bellingham, stoperler de öyle, tamam. Formayı da yapalım hemen. Hmm. Hani rakip G F oynuyor, tamam. Gollayabiliriz. Tamamdır abi. Şu şekilde. Şimdi sen de ona verdin. Geçti. Ara pas geçti. Hadi be, olmadı tüh. Tamam abi. Hiç, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Bu arada yeni gelen iki tane menajer var arkadaşlar. Ben onları pek almadım. Çünkü benim oynayış tarzıma pek bir hitap etmiyor. Hızlı kontrayı seven bir insan değilim. Defansta çok fazla açık veriyorsun. Top çevirmede de çok uzun sürüyor. Hani takım arkadaşım pas atacak da bekleyeceksin de o da bayağı uğraştırıyor beni. O yüzden uzun topla kontradan devam ya. Çek defansa. Tamam abi, çok güzel. Artık herkes üç forvet oynuyor arkadaşlar. Yani öyle eskisi gibi sol açık sağ açık oynayan pek az. Geçti. O top da geçti. Nice. Geçti. O da geçti. Messi yürü. Messi yürü. Vur. Vur. Ah. Olmadı ya. Olmadı, neyse. Abi korneri Messi mi kullanır? Yapma ya. Kroos açsın. Kroos bir tık daha iyidir. Çok güzel abi. Vur Messi. Hayda.
Double al, double al, double al. Uzaklaştır. Abi uzaklaştır. Haaland bayağı risk teşkil ediyor bizim için. Geçti. O top geçti. O top geçti. Uf, Ronaldo üzümlü kekim niye böyle yapıyorsun ya? Bak geç bak. Bak ne kadar güzel gidiyoruz. Neymar vur gol. Gol. Gol oğlum. Yani bize gelince milletin kalecisi Petr Cech oluyor anasını satayım. Neyse. Güzel beyler. Atak gayet güzel gidiyor. Moral bozmak yok. Duran topları. Toni Kroos. Baba geliyorsun. Açıyorsun şöyle içeriye. Vur abi vur. Vur kafayı vur. Uf. Bir an gol zannettim var ya. Ara pas geçmesin. Ara pas geçmesin. Ah, yani o kadar çaba, o kadar çaba sarf ettik. Adam geldi. İlk şutunda gol attı kaleye, ne değil. Bak top istiyorsun. Attım sana. Sen de attın ona. Sen de attın ona. Vur Messi vur. İşte böyle oğlum. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar basit beyler. Adam prese arkadaşını çağırmak yerine kendisi pres yaptığı için ara pas geçiyor. Bu kadar basit beyler, hadi. Moral bozmak yok.
There will be three minutes added time.
Hayır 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 hayır. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Ben çok kötü oynadım. Ben çok kötü oynadım. Benim hatam. Sakın yemeyelim, sakın. Uf. Aşırı tırstım ya var ya. Şimdi adam üç forvet oynadığı için direkt şu şekilde yapacağım.
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates. Thank you very much for your cooperation.
Tamamdır. Böyle olursa bir tık daha iyi olur bizim için. Devam.
Substitution.
Geçti geçti. Yeni bir gol geliyor. Yeni bir gol geliyor abi. Adam hata yaptı. Hayda. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel paslaşma. Hadi Messi dokun. Messi dokun. Allah kahretsin ya. Çok ileride basıyorum. Hadi abi. İlkay, İlkay bir şey yapamaz. İlkay sadece bir tane attı abi. İlkay sadece bir tane attı abi. Korkmayın İlkay'dan. Devam. Yanlış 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 yaptım. Yanlış yaptım. Abi bugün ne oluyor bana? Her şeyi yanlış yapıyorum. Attığım pas yanlış.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifteen.
Al şunu, al şunu double'a, al şunu double'a. Geçti ara top. Ya Neymar vursana şuna. Uf. Yani o orada bir ara pasını bir atsa Ronaldo'ya bitti.
Vur lan bir tane, vur lan. Vur. <laughs> Uf, Allah'ım ya. Uf.
Number twenty-five, Cristiano Ronaldo.
Bir tık geriye alalım abi defansı.
Number six, Kroos. Number twenty, Neymar. Number ten, Messi. Number twenty-two,
O artık yemiyorsun kardeşim.
coming on the field, number twenty-three, Rashford.
Oo güzel. Güzel beyler. Gayet güzel bastırıyoruz.
Number six, Joshua Kimmich.
Bu şekilde devam.
Number eighteen, Erling Haaland. Number five, Odegaard. Number fifteen, Franz Beckenbauer. Substitution in progress.
Rakip de bir tık ileri aldı takımın. Tamam abi, hiç sorun değil. Vur Odegaard. Vur oğlum. Vur bir tane, vur. Vur. Ah. Yapma şunu Odegaard ya. Yapma şunu Odegaard ya. Neyse.
Two added minutes has been indicated.
Bitti hoca, bitti. Uf. Yani aşırı şekilde gerçekten rakip bir tık zorladı beni.
And now, please turn.
Güzel abi, güzel. Gayet güzel. Perfect. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.